Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den yepyeni bir dizi geliyor. Çok seveceğiniz Hafsanur Sancaktutan ve Kerem Bürsin'den gelen şahane bir dizi. Evet arkadaşlar, Ya Çok Seversen dizisi artık birinci bölümüyle ekranlarımıza gelecek ve sizler için ilk bölüm karelerini paylaşıyoruz ve daha da güzel paylaşımlarımız olacak. Severek izleyeceksiniz. Kerem Bürsin karizmatik oyunculuğuyla yine başları döndürecek. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz ve paylaşımlarımız birbirinin ardıca geliyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın.